Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Bankası'nda internet faturası nasıl yatırılır, nasıl ödenir bu sorulara yanıt verelim. Bunun için internet üzerinden yapacaksınız. Garanti Mobil ya da Garanti İnternet Şubesi'ne giriş yapın. Buraya giriş yaptıktan sonra ödemeler bölümüne tıklayın. Ödemeler bölümünden fatura ödeme seçeneğine gelip internet faturanız hangi şirkete bağlıysa Turkcell, Vodafone, Türk Telekom, işte TürkNet vesaire buradan seçim yapıp abone numarasını girdikten sonra internet faturanızı kolaylıkla yatırabilirsiniz. Onun dışında garanti ATM'lerinden de yine kartsız işlem bölümüne tıklayıp kartsız işlem bölümünden fatura yatırması için tıklayarak yine abone numaranızla birlikte internet faturanızı garanti ATM'lerinden kolaylıkla ödeyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.